Evet, Kaptan Alex de Souza yaklaşık 3-4 dakika kadar önce Samandıra Can Bartu tesislerinde ayrıldı. Futbolcular sırasıyla çıkmışlardı tesislerden. En son çıkan oyuncu da Alex de Souza oldu. Şu anda teknik sorumlu Aykut Kocaman'ın hala içeride olduğunu söyleyelim. Bu arada gelen ilk bilgiler diğer futbolcu arkadaşlarımızla yaptığımız konuşmalarda Alex'in futbolcu arkadaşlarıyla vedalaştığı ve bu şekilde tesislerden ayrıldığı yönünde net bir bilgi var açıkçası. Bunu paylaşmakta şu an için fayda var. Bundan sonra işleyecek süreçle ilgili de şunu söyleyebiliriz. Eğer Alex de Souza'nın kulübe bir talebi olur ise Fenerbahçe kulübü bir antrenör tahsis edecek kendisine ve bireysel olarak çalışmalarını Samandıra Can Bartu tesislerinde sürdürecek. Ancak kaptan, eski kaptan diyelim şu an itibariyle Alex de Souza'nın Sarı Lacivertli kulübe veya teknik heyete şu an itibariyle böyle bir talebi olmadığını belirtelim ama 1-2 gün içinde eğer böyle bir talepte bulunursa Alex de Souza, Samandıra Can Bartu tesislerinde kendisine tahsis edilen antrenör eşliğinde bireysel olarak antrenmanlarına devam etme hakkına sahip. Ancak dediğim gibi şu an için Alex de Souza'nın Fenerbahçe kulübüne veya teknik heyetine bu yönde bir talepte bulunmadığını bugün itibariyle Samandıra Can Bartu tesislerinden ayrılırken belirtelim.